Berlin'den herkese merhabalar. Basın toplantısı gerçekleştirildi. Hava atışı yapıldı Berlin'de. Final Four organizasyonunun peş peşe gelen etkinliklerinde sizlerle birlikteyiz. Deniz Aksoy'la beraber açılışı Koç Sarunas Jasikevicius'la birlikte yapıyoruz. Coach, welcome back to Berlin. The last time you were a participant in Berlin, you won a championship wearing the Panathinaikos jersey.
Koç, Berlin'e hoş geldiniz. Son kez Berlin'de bir katılımcı olduğunuzda 2009'da Panathinaikos'ta şampiyonluk kazanmıştınız.
This time you're going to be playing against them in the semifinals. So how are the feelings coming to here and starting to talk about the matchups and everything?
Hisleriniz nasıl buraya gelmek açısından?
Yeah, good. The last minute preparations, all the time the coaches are like students, before the exams, they seem like they need one more day or something like this.
Eşleşmelerle alakalı da neler söylersiniz? Artık son dakika hazırlıklarındayız. Koçlar hep sınav öncesi öğrenciler gibidir. Son dakikalara da kadar çalışmalarımız kalır.
But at the same time, I think, it's time. It's time to go on the court, to compete.
Artık ama işin zamanı geldi.
It's time to go practice, feel the court a little bit for the players, and hopefully, we can put the best possible game on the court.
Sahaya çıkma zamanı, idman yapma zamanı, biraz sahayı, parkeyi hissetmemiz lazım. Yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışacağız.
Coach, I would like to ask you, this year, this season, Fenerbahçe Beko is the only team who was beaten all these three other teams as Panathinaikos, Olympiacos, and Real Madrid in the regular season.
Koç, şunu sormak isterim. Bu sezon Fenerbahçe Beko bu üç takımı birden yenen tek takım.
So what are the thoughts about that, and how do you want to comment this when you are here and when we're here at the Final Four?
Panathinaikos, Real Madrid ve Olympiakos. Bununla alakalı nasıl düşünüyorsunuz? Buna nasıl yorum yapmak istersiniz?
I mean, it's nice to know that we can beat these teams where they done.
Keyifli bir şey bu tabii ki. Bu takımları yenebildiğimizi bilmek çok önemli.
I think we know that. I think in this Final Four is one of the most equals over the last years.
Bu Final Four son yılların en denk Final Four olacak diye düşünüyorum.
Obviously, Madrid probably is the favorite because of the great regular season, but I think, everybody is beatable.
Bir favori çıkarmak. Yani Real Madrid biraz favori tabii ki, harika bir normal sezon geçirdiler ama
So, like I said, it's all about matter being in the moment, doing the right thing at that moment, and let's see if we can put our best game possible, like I said.
anı yaşamamız lazım. O anda doğru şeyi yapabilmemiz lazım.
Coach, personally, you had 6 Final Fours as a player, then 5 Final Fours as a coach.
Yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışacağız. Koç, kişisel olarak, oyuncu olarak 6 Final Four'unuz var.
Right now, you're number 11, at number 11, like Kostas over here, who's very experienced in this Final Four.
Koç olarak da 4 Final Four'unuz var.
So how do you feel each time?
Kostas da yanınızda, o da çok tecrübeli bu tip Final Four'larda.
I mean, 11 times is a big number.
Yeah, I mean, like you feel more comfortable in these situations.
11 çok büyük bir sayı.
There's no question, you know what to expect, but at the same time, let's not forget, this is all about the players.
Evet, biraz daha rahat hissedebiliyorsunuz bu tip durumlarda. Ne bekleyeceğinizi biliyorsunuz. Ama unutmamak lazım, bu iş oyuncularda olup bitiyor.
Ultimately, these are guys that would decide the game. Yes, of course, we have a job to do as the coaches.
Onlar oyunun nasıl geçeceğine karar verecekler.
We have to put them in the best possible position, but, the players will be the ones deciding, the majority of things, obviously.
Bizim koç olarak yapacak işlerimiz var tabii ki ama önemli olan oyuncular, buradaki önemli paydaş oyuncular.
Coach, and about the press conference, maybe some audience, some people that have not watching the press conference, they missed that moment that between you and Ergin Ataman, there was a very nice, sweet moment that you were joking about Kostas Sloukas playing or not.
Koç, basın toplantısıyla alakalı bazıları izlememiştir belki. O anı kaçırmış olabilirler. Ergin Ataman'la aranızda çok tatlı bir an vardı.
So can you explain that moment?
Kostas Sloukas'ın oynayıp oynamayacağı ile alakalı.
Because what did you say and how did he answer?
It was just, it was two colleagues joking around. I think in general, the atmosphere is a little bit serious, and we kind of here to have a little bit of the fun, over there behind the scenes, we know each other for many years, all the coaches, our EuroLeague head coaches board meetings, we know each other personally, each other.
Yani bazen şakalaşmak iyidir. Ortamı biraz daha rahat tutmak için. İşin eğlencesini de çıkarmalıyız tabii ki. Perde arkasında hepimiz birbirimizi yıllardır tanıyoruz. EuroLeague Koçlar Kurulu'nun yönetim kurulunda zaten birbirimizle konuşuyoruz.
So, we're pretty good friends. And game or some situations will not change any of that.
Thank you, Coach, so much. We have already had a lot of
Teşekkürler koç.